Of ya, bütün Sprunki arkadaşlarım kayboldu. Nereye gitti bu Sprunkiler, nereye? Üf, Ali Aras umarım bana yardım eder ya. Of, çok korkuyorum onun annesinden de ya bana yardım etmezseler. Of ya Sprunki arkadaşlarımı bir daha göremezsem ne yapacağım ben şimdi?
Aras, Ali Aras, Ali Aras. Anneciğim sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Bak bak, mavi balon bulmuş, balon şişiriyor. Atlas sen de istiyor musun balon? Ali Aras ya şimdi kardeşim.
Anne balon burada.
Burada var mı? Bak bak Atlas, burada bir sürü balon varmış anneciğim. Hangisini istersin? Sen hangisini istiyorsun? Acaba hangi rengini alsa Atlas?
Bu.
Aa, onu mu seçtin Atlas? Tamam o zaman sana da onu şişirelim. Bakayım, onun üstünde de gülen yüz varmış. Aa, bak Ali Aras bak, balonun üstünde gülen yüz var anneciğim, gördün mü? Atlas çok güzelmiş değil mi?
Var şişirsene.
Balon mu şişireyim? Tamam anneciğim.
Ama bağlama.
Tamam annem. Ben bu balonu şişirdikten sonra sen kardeşinle beraber burada balon oyna. Ben de gideyim size güzel bir yemek hazırlayayım. Tamam mı anneciğim?
Anne tamam anne ama bağlama.
Bağlamayayım mı? Böyle açık mı kalsın? Ama o zaman geri fosalır anneciğim bunun için.
Anne gerek yok. Sen şişirersen ben şişirerim.
Öyle mi? Tamam anneciğim. O zaman ben bunu şişirip hemen gideceğim. Balonunu şişirdim, ben gidiyorum. Hemen gideyim Ali Aras Atlas'a güzel bir yemek hazırlayayım.
Kapı çaldı sanki, ben kapıyı açıp değilim. Tamam. Sen açarsın. Ben açmam. Ben açarım ben. Ya da ben açarım kimseden. Siyah sokup dermiş. Çünkü niye nerede acaba?
Ali Aras, Ali Aras lütfen bana yardım et. Çok önemli bir şey var. Lütfen bana yardım et.
Niye yardım etsin?
Yardımına ihtiyacım var.
Ali Aras hadi gel hemen annen görmeden senin odana gidip beraber seninle konuşmamız lazım. Hadi çok önemli Ali Aras hadi.
Ben odama. Dedi de sana sessiz sessiz odama da. Ne oldu? Niye dedin bize?
Ali Aras, Ali Aras çok kötü şeyler oldu. Bütün Sprunki arkadaşlarımı bulamıyorum. Hiçbiri yok ortada. Nasıl bulacağım? Bana yardım et lütfen Ali Aras. Lütfen bana yardım et.
Ama ben
Arkadaşlarımı bulup gitmem lazım.
nereye gideceğim ki?
Ali Aras, arkadaşlarımı alıp kendi evimize gitmem lazım. Evime gidiyorum ama orada hiç kimse yok. Hiçbir arkadaşım yok ortalıkta. Onlar için çok endişeleniyorum. Lütfen Ali Aras bana yardım et. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam yardım edeceğim. Biraz Sprunki. Ama biz tek başımıza yapamayız ki. Anne yardım almam lazım.
Ali Aras, ya annen izin vermezse bana yardım etmene, o zaman ne olacak Ali Aras?
Siyah Sprunki yardım eder biz.
O da bekle, ben önümü çalıp geliyorum. Anne, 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 anne.
Ne oldu anneciğim, ne oldu?
Yardım ihtiyacım var.
Anneciğim ne yardımı ya, ne oldu?
Ya Supinki nerede? Ya
Siyah Sprunki mi? Ali Aras ne ara geldi anneciğim, ben hiç duymadım.
anne yardım istiyor.
Ne yardımı?
Arkadaşları kaybolmuş. Evine de bakmış yok. Öyle yardım ihtiyacım var benden.
Anneciğim Sprunkilerin hiçbiri yok mu ortada?
Evet.
Aa, inanmıyorum.
Nereye gitti bilmiyorum. Özde sana yardım etmeye geldim.
Aa, anneciğim peki şimdi siyah Sprunki nerede?
Yardım odamda.
Odanda mı? Hadi hadi hemen gel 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 gidip bakalım. Bu siyah Sprunki'nin derdi neymiş ya? Siyah Sprunki söyle bakalım sen niye geldin bize?
Ya lütfen bana yardım edin. Arkadaşlarımın hiçbirini bulamıyorum. Lütfen yardım edin. Eve gidiyorum. Evde hiç kimse yok. Ben de buraya geldim. Ali Aras'ın bana yardım edebileceğini düşündüm. Bütün arkadaşlarımı bulalım lütfen.
Tamam dur ya, dur bir sakin ol ya. Aa, nasıl bulacağız, nasıl bulacağız? Bir düşüneyim bakalım nasıl bulabiliriz. Ali Aras, Ali Aras anneciğim aklıma bir fikir geldi. Abur cuburların hepsini alalım. Yanımıza da bir tane boş bir sepet alalım. Sepetin önüne abur cuburları koyalım. Siyah Sprunkileri de onun içine hapsedelim. Telefonu da koyalım. Direkt evlerine gönderelim, tamam mı?
Anne niye böyle olsun? Yardım istiyor bizden ya.
Tamam anneciğim, zaten evlerine gitmesini istemiyor mu? Biz de bütün Sprunkileri evine göndermiş oluruz. Anladın mı şimdi?
Anne.
Sprunkiler abur cuburları görürseler dayanamazlar. Hemen ortaya çıkarlar anne.
Anne başlarım.
Hadi başlayalım anneciğim. Önce bir tane sepet bulmamız lazım. Anneciğim hadi hemen şu sepeti koyalım yerine. Telefonu getirdin mi anneciğim? Burada da abur cuburlarımız var. Telefon nerede anneciğim?
Telefonu bilmiyorum. Anne telefon ya.
Anne çabuk çabuk telefonu al da gel. Telefonu da alacağız, sepetin önüne koyacağız. Abur cuburumuzu da koyacağız. Ben de o Ali Aras gelene kadar önce hangi Sprunki'den başlayacağıma karar vereyim. Önce turuncu Sprunki'den başlayalım bence. Şuraya hemen bir turuncu abur cubur koyayım. Tam da turuncu Sprunki'nin sevebileceği gibi bir abur cubur. Turuncu Sprunki bunu görünce kesinlikle hemen bu sepetin içine girecek.
Telefonu bilmiyorum.
Hadi hemen sen sepetin arkasına geç. Hemen Sprunki geldiğinde, şimdi Sprunki gelecek, o turuncu abur cubur alacak. Bize Sprunki hemen telefonu hapsedip evine göndereceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Ay ben şuraya saklanayım da beni görmesin. Atlas gel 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 annem gel. Gel biz seninle şuraya saklanalım hemen. Hadi bakalım hadi. Ay acaba gelecek mi turuncu Sprunki, çok merak ediyorum. Ah ah geliyor geliyor galiba geliyor. <gasps> Ay abur cubur alıyor, geldi geldi, abur cubur alacak. Bak şimdi Atlas bak bak. Aa abur cubur aldı. Evet kapattık. Turuncu Sprunki'yi hapsettik. Ali Aras turuncu Sprunki'yi hapsettik. Anneciğim yaşasın. Turuncu Sprunki galiba gitti evine. Hemen bakalım sepeti açalım, gitmiş mi Ali Aras? Sepeti bakalım gitmiş mi? Aa abur cuburu almış gitmiş Ali Aras. Turuncu Sprunki'yi gönderdik. Şimdi sıra hangi Sprunki'dir çocuklar? Hadi çabuk gelin karar verelim.
Anne biraz yağ Babi şu oldu.
Anneciğim siyah Sprunki zaten onları bekliyor.
Anne babi şu oldu.
Şimdi hemen bunları göndermemiz lazım.
Anne babi şu.
Mavi Sprunki'yi mi? Hemen mavi abur cuburları koyalım o zaman. Şu mavi Sprunki için mavi abur cuburlarımızı da koyalım hemen buraya. Bunu da mı koyalım anneciğim?
Evet, bir sürü abucu koyalım bence.
Tamam. Oo, mavi Sprunki'ye bak. Bir sürü abur cubur oldu. Hadi gel gel gel. Atlas hadi hemen saklanmaya gidelim biz.
Anne babi köpekinin bir sürü abucu olur.
Evet anneciğim bir sürü abur cubur oldu.
Anne seviyorum.
Atlas hadi gel biz saklanalım anneciğim hemen. Hemen yerimize geçelim biz.
Asla.
Atlas bekleyelim, acaba mavi Sprunki de gelecek mi? Aa Atlas baksana geliyor geliyor geliyor. <gasps> Baksana anneciğim abur cuburlara doğru geliyor. Ay abur cuburu aldı galiba. Baksana bakıyor abur cuburlara. Ah, Ali Aras baksana mavi Sprunki'yi de gönderdik anneciğim. Abur cuburların hepsini alıp gitmiş. Sprunkilerin şarkısı mı? Evet anneciğim evet. Hadi bakalım. Şimdi sıra yeşil Sprunki'de. Hemen yeşil abur cuburumuzu da koyalım.
Yeşil.
Telefonun üstüne koyalım böyle. Şimdi yeşil Sprunki gelecek.
Ama yeşil
Onu da hapsedeceğiz anneciğim. Hazır mısın?
yapıyor.
Evet anneciğim ya, yeşil Sprunki biraz çok yaramaz. Hadi bakalım hemen yeşil Sprunki gelmeden biz hemen saklanalım. Şimdi bakalım tekrar yeşil Sprunki de gelecek mi?
Anne hazır mısın?
Hazırım anneciğim, hadi sus.
Bir.
Sessiz olalım, bizim sesimizi duymazsın. Ay yeşil Sprunki de geliyor. Ay Atlas baksana. Abur cuburun kokusunu almış da nasıl geliyor. Aa abur cubura yaklaştı, alıyor abur cuburu. Aa kapattı.
Allah.
Ali Aras yeşil Sprunki'yi de gönderdik. Yaşasın yaşasın. Bakalım yeşil Sprunki de.
Biraz üstüne çıkabilirmişim.
Anneciğim evet biraz hızlı kapattın. Umarım yeşil Sprunki'yi de göndermişizdir. Hemen açıp bakalım sepeti.
Go go.
Yeşil Sprunki'yi de gönderdik. Şimdi sıra.
Pembe süpürge.
Kırmızı Sprunki'yi gönderelim anneciğim bence önce. Dur bakalım. Bunlar kırmızı Sprunki'nin abur cuburları olsun.
Anne pembe süpürge de olur.
Evet anneciğim kırmızıdan sonra da pembeye gönderelim, tamam mı? Hadi bakalım Atlas. Ay abur cuburlarımız da bitti ya Ali Aras. Ne yapacağız şimdi? Neyse şu kırmızı Sprunki'yi de hapsedelim de bakalım bir yoluna. Hadi bakalım gel Atlas gel hemen saklanalım.
Bir şey demişler anne demediyse nasıl kurtulacağız?
Anneciğim diğerleri gitti de uf, abur cuburumuz da bitti.
Anne nereye gitti?
Ne yapsak acaba? Kırmızı Sprunki de geliyor. Baksana kırmızı Sprunki'ye. Şimdi göndereceğim seni Sprunki. Abur cuburuna yaklaştı. Ras Ali Aras kırmızı Sprunki de gitti, yaşasın. Ama Ali Aras abur cuburumuz da bitti. Ne yapacağız? Anneciğim pembe Sprunki var, sarı Sprunki var. Onları nasıl göndereceğiz? Ali Aras hemen bir yolunu bulmamız lazım. Ali Aras aklıma bir fikir geldi. Anneciğim onlara da Ne yapalım biliyor musun? Ya oyuncak verelim ya da kıyafet verelim, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi gidip hemen pembe ve sarı ya oyuncak bulacağız ya kıyafet bulacağız. Bakalım neler bulabiliriz. Alaras'ta da pembe hiçbir şey yok ya. Ay bakalım inşallah bulabiliriz ya. Şimdi sarı Sprunki için sarı bir araba buldum. Sprunki, sarı Sprunki. Bunu çok beğenecek Ali Aras. Senin de en çok sevdiğin arabaydı anneciğim. Ama ne yapalım? Sarı Sprunki'yi göndermek için bunu kullanmamız lazım.
Ay bir şey olmaz sonra alırız hani.
Evet annem, ben sana yenisini alırım. Hadi bakalım şimdi.
Ama daha büyüğünü.
Daha büyüğünü mü istiyorsun? Tamam anneciğim. O zaman Ali Aras sen hemen geç annem sepetin başına. Hadi bakalım bekleyelim sarı Sprunki gelecek mi? Sarı Sprunki de geliyor. Şimdi sıra sarı Sprunki'de. Ay umarım arabayı beğenir de gider ya. Aa, bakıyor arabaya. Galiba beğenecek, beğenecek. Ah kapattı. Ali Aras, Ali Aras. Galiba sarı Sprunki arabayı beğendi ve gidecek. Oğlum ne yapıyorsun anneciğim? İyice üstüne yatmışsın. Dur bakalım. Gitmiş mi bu sarı Sprunki? Ali Aras sarı Sprunki de gitmiş anneciğim, yaşasın. Sarı Sprunki'yi de gönderdik. Şimdi pembe Sprunki için şöyle güzel bir kıyafet getirdim pembe Sprunki'ye. Pembe Sprunki süslü bir Sprunki olduğu için bence bunu beğenecek. Hadi bakalım Ali Aras. Hadi son Sprunkimiz kaldı anneciğim.
Arası benimki de süslü aslında.
Evet anneciğim, pembe Sprunki de biraz daha fazla süslü. Hadi bakalım pembe Sprunki'yi yakalayabilecek miyiz? Evet, pembe Sprunki de geliyor. Ay umarım beğenir ve gider ya. Ali Aras, Ali Aras. Pembe Sprunki de gitti galiba anneciğim, yaşasın. Bütün Sprunkilerden kurtulduk. Hemen bakalım Sprunki gitmiş mi? Evet, Sprunkilerin hepsini gönderdik. Yaşasın Ali Aras. Ali Aras, Ali Aras, Sprunkilerin sesi geliyor.
Hadi.
Aa anneciğim baksana. Sprunkilerin hepsi evine gitmiş ya. Pembe, turuncu, yeşil, sarı, beyaz, siyah. Anneciğim hepsi burada, hepsi. Oh be, sonunda kurtulduk ya Ali Aras bu Sprunkilerden, yaşasın.
Yaşasın. Ye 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 ye.
Sprunkilere bak nasıl dans ediyorlar.